Merhaba arkadaşlar, Poligonist'teyiz. Bugün sizlere yine Türkiye'de tek olan bir tabancamızı göstermek istiyorum. Evet. Hudson 9, 9 mm, 1911 platformunda iğne çarpmalı sistem. Şöyle değişik çalışma prensibiyle olsun, genel görünüm itibariyle olsun çok farklı bir silah. Silahımız boş bu arada. Yani tamamen özgün tasarım bir tabanca. Kabzesi şöyle 1911 kabzesi olmasına rağmen çift sıra şarjör. 14+1 kapasiteli. Bu silah Amerika'da silahsever bir karı koca tarafından yapılan özel bir tasarım. Öncelikle çok az miktarda prototip geliştirmişler, onu üretmişler. Daha sonra SHOT Show'da bu silah çok beğenilmiş. Onun üzerine seri üretime geçmişler. Tabi silah işçilik ve kalite olarak çok çok üst seviye yani ve silahın içerisindeki tetik mekanizması olsun, iğne ateşleme sistemi olsun çok parçalı ve her bir parça CNC'de çok yüksek hassasiyetle işlenmiş. İçerisinde hiçbir böyle bir torna, freze izi vesaire bir şey yok. Yani G10 kabze takmışlar, kabzesini kaliteli kullanmışlar, her şeyde bir yeniliğe gitmişler. Mesela şöyle tetik emniyeti tersten. Bu arada kabze de öyle üzerine konma falan değil yani şu gövdenin içerisine oyularak yerleştirilmiş. İşte bu platformda mesela genelde 1911'lerin tamamı horozludur. Bu iğne ateşlemeli. Şöyle çok değişik bir tabanca arkadaşlar. Sürgü düşürme mandalını şurada çift taraflı kullanmış. Şurası sökme mandalı. Silahı şimdi sökmek isterim ama biraz zor sökülüyor. Şu mandal, yani toleransları çok sıkı bir tabanca. Şöyle çelik olması, dengesi, şu alt kısmı bunun yay, irca yayı sistemi de çok farklı. Şöyle Gez arpacık, kırlangıç gez yapmışlar. Bu tarafı böyle düz siyah, ancak arpacığın ucunda böyle turuncu büyük göstergeli bir bakayım trityumlu arpacık kullanılmış. Şurada yine Prestek kontrol kertikleri var. Silahın şurada şu açılarını falan çok farklı değişik yapmışlar. Ele de çok güzel geliyor. Çift taraflı şarjör düşürme mandalı değiştirilebilir. Bu da güzel bir özellik. Yani şurada monobloğun üzerine şuradaki işçilik falan, bu parçalar sıfır yapılmış. Gerçekten çok özenilmiş bir tabanca. Yani şurada, şurası, şurası. Gerçekten bunlar zor işçilikler arkadaşlar. Şöyle alt kısmını size her yönden göstermek istiyorum. Şu kısmın işçiliği falan, bu tamamen el işçiliği. Şöyle tabancamızın bir ağırlığına bakalım. 1056 gram geldi boş ağırlığı. Mükemmel bir tabanca arkadaşlar. Yani şöyle tetik düşürüyorum. Tetik yaklaşık 1200-1300 gram civarında. Çok harika, mükemmel dengeli bir silah. Altında Picatinny rayı vesaire de var. Aksesuar takmak için. Tam bir operasyonel, aynı zamanda kibar, değişik bir silah modeli. Maalesef silahın işçiliği çok maliyetli olduğundan dolayı piyasada tutunamamış. Az sayıda üretilmiş ve firma konkordata ilan etmiş. Yani bir daha da artık üretilmeyecek. Bu açıdan üzüldüm açıkçası. Yani böyle yenilikçi modellerin piyasaya çıkması maalesef piyasadan dolayı engelleniyor mu diyeyim artık, imkan mı olmuyor? Çünkü bu silah Amerika'da bile yaklaşık 4000-4500 dolara, hatta şu anda internette 5000 dolar civarlarına falan satılıyor. Ülkemize yine Fermi ile gelmiş tabi. Şöyle bir belime takmak istiyorum. Yani gerçekten ince, yani o alt kısmının kaba olmasına rağmen açıkçası hiç rahatsız etmiyor. Çok hoşuma gitti diyebilirim. Bir de poligona geçelim. Atış yapalım. Ya şu hissiyat mükemmel ya. Şu tetik emniyetinin tersten olması bile, şöyle bir elinize aldığınız parmağınızı yerleştirdiğiniz anda böyle çok Ergonomik geliyor açıkçası. Tetiğin şöyle bir hem boşluğunu aldığınızı hissediyorsunuz. Ya çok harika yapmışlar. Fabrikanın kapanmasına açıkçası gerçekten silahı elime aldığımda çok üzüldüm. Bir atış yapalım, bir de performansına bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hedef kağıdımızı taktık. Bir de atışına bakalım. Tetik o kadar tatlı ki şöyle orta serilikte bir atış yaptım. Grupman gerçekten güzel. Tabi silahın tetiğine biraz alışmak lazım. Yumuşak olduğu için hafiften şöyle aralarda kaçırdım. Ama çoğunluğu aynı delikten geçti. Bir de şöyle bir 10 tane seri atış yapalım. Evet, şahlanma kontrolü çok iyi gerçekten. Biraz abartarak attım, hızlı attım. Yine de belli bir grupman yakaladık. Silah elimde resmen tepmiyor arkadaşlar. Ben dengelemek için biraz kontrol etmeye çalışıyorum. O bozuyor. Esasında çok daha rahat atıldığında çok daha güzel grupmanlar yakalayacağına eminim. Evet arkadaşlar, bir de buradan gonglara atalım. Gayet iyi.
Mükemmel bir tabanca. Ya bu mesafeden kontrolü, şahlanması, dengesi çok iyi. Ülkemizde olduğu için mutluyum. Arkadaşlar videoda silah sökmeyeyim demiştim ama şimdi atış yaptık, silahı temizleyeceğiz. Şarjörü çıkartıyoruz. Altın kural. Şurada solda bir pim var. Bu elle basılmıyor. Bayağı bir sert. Şöyle plastik, yumuşak plastik bir şeyle hafif basıyoruz. Arkadan şöyle mandalı çıktı. Şimdi biraz daha basmamız gerekiyor. Şöyle aşağıya doğru çeviriyoruz. Üst sürgüyü alıyoruz. Şöyle şu mandal dışarıya çıkmıyor, üzerinde kalıyor. Şöyle altında bir cayayı var. Silahın içini şöyle göstermek istiyorum. Tetik grubu, iğne ayağı, iğne blok emniyeti ayağı. Ya içi gerçekten çok temiz, çok az parça gözüküyor. Ancak şu grubun içerisi daha önceden görmüştüm. Gerçekten çok karışık, yani şurada falan hareketli oynayan parçalar var. Şöyle yani namlu sistemi, namlu kilitlerine bakın. Şöyle şurada namlu kilidinin hem yüksekliği çok yüksek diğer piyasadaki tabancalara göre. Bakın namlusu da etli. Yivsetine bakalım. Yivseti normal. Şurada farklı bir yapı var. Alıştığımız silahların dışında. Yine iğne ayağı. Şurada hafifletmek için sürgüyü boşaltmışlar. İğne blok emniyetinin iğne ayağı çok ince. Yani kapağın içi falan tertemiz. Yanlardan hafifletmeler, boşaltmalar falan yapılmış. En ufak bir takım izi vesaire bir şey yok. Cam gibi silah. Geri toplayalım. Ne aldık? Evet, silahın sökülüp takılması da bu şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar, Hudson 9'la harika atışlar yaptık. Atış gerçekten çok keyifliydi. Tabancaya dediğim gibi bu tarz silahlara biraz atış yapıp alışmak gerek. 50 tane yaklaşık mermi attık bir kutu. Performansını çok beğendim. Ülkemizde bunun gibi silahları görmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Ve şarjörü size devrediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar mutlaka. Görüşmek üzere.